İçinde kötülüğe ait ne varsa tümünden arınmış olmanı diliyorum.
Sözümü tutacağım kraliçe.
İyilik zamanını devam ettireceğine ve güneş ülkesini koruyacağına inanıyorum.
Gidiyor musun?
Hı hı.
Ona mı gidiyorsun?
Evet.
Ay. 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 Nasıl oluyor? Hala anlamadım.
Kim koydu buraya bu kadar yiyeceği?
Belki iyilik perileri koymuş. Bu masalcı kızın yanına kala kala sen de tozuttun.
Ya iyilik perileri sıcak bir çay getirseler şimdi.
Cuma hemen. Kapıcının biri kendine zula yapmış. Biz de bozduk zulasını.
Duru, Selim, size geliyorum.
Kocasına gidiyor.
Başka ne olabilirdi ki Yüce Efendi? Onu hayata döndürdünüz. Ama o sizin aşkınızı elinin tersiyle itti. Ama yine de şanslıyız. Güçlerinize kavuştunuz. Peki ya kraliçe size inanmasaydı? Ya onu kandırdığınızı anlasaydı Yüce Efendi?
Kraliçeyi kandırmadım Tork. Sözüm söz.
Ama kehanet. Ama kayıp prenses.
Artık kayıp prenses diye bir şey yok. Kraliçe istediği gibi yaşayacak.
Ama nasıl olur efendim? Tork yanlış duydu galiba. Tork sizi tanıyamıyor.
Ne olur gel. Senden başka kimsem yok. Duru'yu sadece sen bulabilirsin.
Duru. Defne, Duru gitti. Duru evi terk etti.
Efsun ne diyorsun sen? Nereye gider?
Bilmiyorum Defne. Hiçbir şey bilmiyorum. Bir mektup bırakıp gitmiş. Seni bulmak istediğini yazmış.
Selim biliyor mu? Onu arıyor değil mi?
Selim Bey biliyor ama aramak için hiçbir şey yapmadı.
Ne demek bu?
Ne oldu bilmiyorum. Ama sizden umudunu kesti. Sanki yüreğindeki sevginin yerini büyük bir nefret aldı.
Nasıl olur? Selim nerede şimdi?
Sinemaya gittiler.
Eğer Duru'ya bir şey olursa onu asla affetmem.
Keşke bir sobamız olsaydı.
Boş verin abicim. Deli seferle yaşamaktansa soğuktan donarız daha iyi.
Gidip pazardan tatlı toplasak ya, bir teneke içinde yakardık.
Yarın öyle yaparız artık.
Keşke hiç üşümeseler. Bu battaniyeler onları sımsıcak yapsın.
Amma garip kız ya.
Ya ısındık mı bana mı öyle geliyor arkadaşlar?
<laughs> Ben artık üşümüyorum.
Allah Allah.
Oh. Hava ısındı herhalde. Ne güzel uyunur şimdi.
Biri de bize masal anlatsa şimdi. Güneş ülkesini, Aduru.
Anlatırım ama gülmezsiniz.
<laughs> Oğlum zaten anlatacak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.